Ha kızım, ne oldu? Ne var orada? Bana Mahinur dışarını gösteriyor. Orada bir şey var diyor. Ne var kızım orada? Çıkacaksın mı? Camını gösteriyor. Ne var orada kızım? Çıkacakmış oraya. Çıkıp bakacakmış. Oraya mı bakacaksın? Dışarıda bir şey var diyor, bana gösteriyor. Çıkarayım, çıkarayım ben. Abisi yardım ediyor Mahinur'u çıkarmaya. Bakıyoruz orada ne varmış, şimdi bakacağız. Ay arkadaşlar, uzaylı kızım bak, uzay U F O gelmiş. Ha, bunun içinden şimdi ne düşecek şimdi? Vay kocaman, buna bak kızım. Gördün mü bak orada duruyor, ışıkları da yanıyor. Ha, görüyor musun? Kızım o bizim eve girmeye çalışıyor bu, hemen eve girmeye çalışıyor. Kaç kaç, hemen kaç. Burada burada bak kızım, burada. Korkuyor Mahinur, korkuyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bizim eve girmeye çalışıyor. Camını kapatmamız lazım. Mahinur hemen içeriye gir, içeriye gir. Bak bak, korkuyorum ben, korkuyorum. Korkuyor Mahinur. Şimdi ne yapacağız biz arkadaşlar? Bizim odaya girmeye çalışıyor. Girdi, bizim eve girdi uzaylı, eve girdi Mahinur. Gel gel, o eve girdi, bak bak. Arkadaşlar bizim odaya girmiş uzaylı, bak. Buradan bir sürü düşmeye çalışıyor. Şimdi bir tane düşmüş, oturuyor burada, oturuyor. Mahinur kaç yanından kızım, kaç kaç. Bak bak. Ay korkuyorum ben. Ne yapacağız şimdi? Kızım bunu nasıl çıkarırız? Nasıl çıkarırız Mahinur? Ha? Nasıl çıkarırız kızım? Korkuyorum ben uzaylıdan. Kaç hemen çadırına gir. Gir çadırına çabuk. Çabuk çabuk, uzaylı geliyor. Çabuk kızım. Çadırına gir. Hemen hemen gir gir içeriye. Hemen gir içeriye. Burada uzaylı var. Gir içeriye gir. Mahinur korkmuyor arkadaşlar. Gel buraya, oturmuş bizim odaya girip oturuyor uzaylı kızım. Gel gel bak burada, kaç kaç, yanında oturuyorsun, hemen kaç. Burada işte uzaylı, bak bak. Oturuyor, neler yapıyor bu. Şimdi biz ne yapacağız kızım, bak. Bunu evden nasıl çıkarırız, gördün mü nasıl oturuyor? Bir şeyler yapıyor, bak başına ne giydiriyor bu, bir şeyler oluyor. <gasps> Korkuyoruz.
Ben geldim. Şimdi Mahinur'u alıp uzaya götüreceğim. Onu annesine de alıp uzaya götüreceğim ikisini de birlikte. Ha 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 ha.
Mahinur'la annesi nereye gitti öyle? Hemen onları bulmam lazım. Yoksa kaçıp gidecekler, yakalayamayacağım, uzaya götüremeyeceğim. Sonra ben burada kalacağım. Hemen bulayım.